Merhaba arkadaşlar. Şu an Pokemon Go'da atış, Pokemon Go yakalama atış teknikleri göstereceğim. Bu üç şekilde: bir normal atış, bir kavisli atış, bir de topu döndürerek atış. Mesela bir örnek göstereyim. Hani normal atışı herkes biliyor zaten. Şu kavisli atışta bu biraz zor ama olacak mı bakalım. <clears throat> Ha, evet. Topu sola ya da sağa, ne tarafa eliniz yatkınsa kavisli bir şekilde atarak yakalıyorsunuz. Bir de gerçi bu biliniyor mu bilmiyorum. Bu konu hakkında video hiç görmedim. O yüzden dedim hani belki yardımcı olur. Bir de topu tutarak atma var. O da topun üzerine basılı tutuyorsunuz. Yavaş yavaş ya da işte hızlı neyse çeviriyorsunuz. Yine buna da kavis vererek Pokemon'un üstüne atıyorsunuz. Tabi destekli atmamız lazım. Topun üzerine basılı tutuyorsunuz, atıyorsunuz. Tek özelliği o. 3 atışınızı 3 şekilde değerlendiriyor. Nice, great, excellent. Bunun faydası nice olunca %20 fazla exp veriyor. Great olunca %50, excellent olunca %100, yani normalde 100 exp veriyor. Atışınız ne kadar iyi ise ona göre yüzdesi yükseliyor. Dediğim gibi en iyisi excellent. Olay budur. İzleyenlere şimdiden teşekkür ederim. Kolay gelsin.